Efe. Hadi gel anneciğim.
Kimi arıyordum?
Gel bak şuradaki küreklerini al. Burada da küreklerim var.
Büyük küreğim. Ha, o da buradaymış.
Nerede hani? Al bakalım onu. Al bak. Çok güzel şeyler bulmuş çocuklar. Biz de bulalım. Gel. Geç. Efe ne bulmuşlar biliyor musun? Küçük küçük dinozor yumurtaları bulmuşlar.
Oh no!
Gerçekten bak, inanmıyor musun bana?
Hadi ya, hadi hadi hemen.
Gel biz de kazı çalışması yapalım. Anneciğim biraz önce şuralarda hep buldular. Biz de şuraları deneyelim mi?
Deneyelim, evet.
Kovamıza koyarız, tamam mı Efe?
Burayı deneyelim.
Dene bakalım orayı Efe. Ah Efe, Efe çıkın Efe, Efe, Efe bak.
Ah! Yumurta.
Ya oley, bir tane buldum bile.
Yumurtanın beyazı.
<laughs> At bakalım kovamıza. Attın mı bir tane yumurtanı? Başka var mı? Kaz bakalım. Kaz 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 Efe. Şuraları da kaz. Kaz bakalım. Ah, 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 Efe. Ya çok küçükler Efe, minicik bunlar.
Başka var mı?
Baksana küçücük.
Kazmaya devam.
Bak bakalım, her yerde iki tane saklıyormuş dinozor yumurtaları.
Orada yok.
Var mı orada? Orada var mı?
Yok.
Şuraya bak. Şuraya. Şuraya bak. Ah, ah. Efe yavaş ol anneciğim ya. Kırılırlar sonra. Efe çok hızlı yapıyorsun. Ay dur dur dur. Şöyle yavaşça koyayım. Bunu koydum. Dur onu da koyayım. Dur annem dur. Heh. Yavaş yavaş koyalım. Bunu da koydum. Kaç tane etti? Dört tane yumurtamız var şu anda. Başka var mı? Bak bakalım. Kaz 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 kaz. Kaz bakayım oraları. Ya onlar tam on tane bulmuşlardı ya. Bizim sadece dört tane var. Şuraları da kaz.
Bulacağız onu.
Efe, Efe şuradaki ne? Kaz orayı kaz. Kaz. Ah, ah, ay, kırılacak, dikkat et.
Ay.
Dikkat et anneciğim.
Ah, burada bir tane daha olması lazım.
Hani?
Burada bir tane daha olması lazım.
Hani? Her yerde iki tane çıkıyormuş. Kaz oraları kaz.
Bak burada da var.
Kaz bakayım. Çok güzel ya, minicikler.
Kazıyamıyorum.
Bakalım şunu koyayım ben. Hı? Yok mu başka orada?
Vardı.
İşte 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 buldum.
Kaç tanemiz oldu?
Kaç tanemiz mi oldu bakayım?
Altı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Daha yok mudur ya?
Vardır vardır hadi.
Oralarda da mı vardır diyorsun? Kaz oraları da bakayım. Efe ben oralarda olabileceğini hiç sanmıyorum.
Buradadır kesin.
Buralarda yok mu ya? Onlar kaç tane buldular Efe? Hı, ya başka yok mu?
Sahilin altını üstüne getirdik.
Evet ya ama bulamıyorum.
Bulacağız.
Bakayım bunlar ne?
Aha! Orada orada.
Hayır yok başka. Hani?
Ya elimdeydi.
Efe altı tane bulabilmemiz bile bir şey. Ama annem başka yok.
Var.
Bakayım bu ne? Hayır bu taş. Neyse.
Ben aramaya devam edeceğim.
Efe. Ama bunlar... Efe bunları ama gömmüş dinozor kesin. Biz bunları aldık ya şimdi. Anneciğim acaba geri hepsini bir araya mı gömsek? Bütün kardeşler bir arada çıkarlar. Ne dersin?
Hayır, öbürlerini de bulalım sonra gömeriz.
Anneciğim belki de hepsini çocuklar topladı Efe.
Ben bakacağım.
Bak bakalım oralarda var mı? Efe bence yok annem. Ha?
Bulacağız.
Yok anneciğim yok. Ben bunlar için bir yer bulayım. Nereye gömsek? Nereye gömsek?
Ben biliyorum.
Nereye?
Ya.
Geldim nereye?
Tam tam denizin oraya gömelim.
Suyun oraya mı? Neden?
Hem su alırlar.
Ha. Peki sen bilirsin. Nereye istiyorsan oraya gömelim hadi. Gel bakalım. Nereye anne?
Buraya.
Tamam hadi kaz bakalım. Kaz bakalım kaz kaz. Ama sular geliyor hep Efe.
O zaman daha hızlı koşturur.
Heh. Tamam hadi. Kaz kaz annem kaz orayı kaz. Hepsini bir araya mı gömeceğiz Efe? Ben alayım avucuma bakayım bunları. Bir, iki, üç, dört, beş. Altı taneyi aldım elime. Ay Efe ay düşüyordu neredeyse. Altı yumurta.
Tamamdır.
Tamam buraya mı hepsini? Hepsini koydum Efe. Kapat. Kapat anneciğim kapat. Heh, kimse bulamazsın. Ay Efe dikkat et. Heh. Heh. Göm annem göm. Heh. Biraz daha kapat kimse görmesin Efe.
Görünmüyor artık.
Tamam mıdır dersin? Ne zamana çıkar acaba onlar?
O dört gün sonra çıkar, şimdi çıkar ya da dört gün sonra.
Tamam o zaman burada sizi bıraktık tamam mı? Biz gidiyoruz şimdi. Belki de yarına geldiğimizde burada küçük küçük dinozorlar çıkmış olur. Ne dersin? <laughs> Hadi yürü gidelim artık yürü. Emin misin burada dinozor yumurtaları olduğuna?
Kesinlikle.
Hani bakayım. Ah! Ah! Bir. Hani? Ah! At at at. At. İki. Üç. At buraya at annem uçmasınlar. Hah. Evet. Üç. Ah, ah, uçtu uçtu uçtu. Dört. Beş. Beş. Bence daha yok.
Hayır var.
Anneciğim yok daha. Ah! Ah! Altı tamam. Altı çocuklar altı tane var demişti. Hadi bunları eve götürelim Efe. Ya da bunları git götürelim annelerinin yanına. Yürü annelerinin yanına götür onları.
Ne oldu anneciğim? Hadi giyin ayakkabını da gideceğiz.
Nereye?
Pringles almaya dedin ya.
Ha, o da bir.
Heh.
Doğru.
Hadi diğer ayakkabını da giyin.
Şunu, şunu bir yardım etsene.
Giyemedim mi? Gel bakalım, indir ayaklarını, yardım edeyim sana. Git.
Dedim.
Tamam hadi bakalım, bunu da girdir buradan. Tamam.
Teyze biz hazırız.
Hadi montunu da giy.
Montum nerede? Ha, orada.
Montunu da giy bakalım.
Nerede mont kolu? Montun kolu nerede?
Hadi. Hadi annem çıkalım, yürü. Dur ben de şu ayakkabımı giyeyim bir.
Beklemişsin.
Dur giyiyorum ben de şu ayakkabımı. Giyindim. Şunu da giyeyim. Tamam giydim. Efe ne yaptın anneciğim? E kapıyı kapatmışsın. Efe anahtar yok.
He!
Anneciğim anahtar yok. Ne yaptın?
Biz de
E, para almadık. Cüzdan da yok. Efe zili çalsak ne olacak Efe?
çalsak olur mu? Belki açarlar.
Kim açacak Efe kapıyı? Bir daha çal bakalım. Bırak bakalım. Of Efe, ne yaptın anne?
Kapat demedim mi?
Ben kapat demedim ki sana, kapıyı niye kapattın? Efe dur bir ceplerimi arayayım bakayım.
O, o ses de ne? İşte bu!
<laughs> Anahtarı bulduk.
Aç kapıyı çabuk çabuk ben açayım.
Açabilecek misin? Öbür anahtar. O da değil. Sanırım şu. Hadi aç bakalım kapıyı. Evet. Kilitledin. Ters tarafa çevireceğim. Bu tarafa. Evet. Hadi. Çevir. İşte aferin sana. Hadi parayı alıp da gidelim bari. Ah seni yaramaz çocuk seni. Biraz hızlı sürmüyor musun anneciğim?
Nasıl?
Ama düşersin bak sonra. Efe çok hızlı gidiyorsun Efe. Bak Emir seni özlüyor hem. Emir nerede abi? Nereye gitti abi? Abisi gelsin ya. Bak abi geliyor. Gel abisi gel. Ay üzüleceğim Efe. Efe ışıkları çok güzel ya skuterının. Anneciğim ya bulamazsak spor ayakkabı?
Olacak.
Ya bulamazsak?
Olacak.
Ay.
Şimdi gazlama zamanı.
Aa, yerleri kötü yapmışlar. Sür- Süremiyor musun?
Hızlanamıyorum.
Ya sen benim sözümü dinlemezsen böyle hızlanamazsın. Nereye gidiyorsun? Filo şurada gel. Efe gel. Şurası. Bak bakalım bulabilecek mi istediğin ayakkabıyı? Düşersin öyle. Ne oldu bakayım? E, anneciğim dikkat etsene birazcık. Yürü bakalım hadi. Bakalım burada var mı? Efe kaybolacaksın. Efe neredesin? Sesin geliyor sen yoksun. Neredesin? Efe? Efe korkuyorum. Ah! <laughs> Buldun mu?
Burada yok ayak.
Yok mu? Bulamadın mı? Gel sen buradan bakmayacağım. Burası. Ne, ne oldu? İyi misin? İyi misin? Dikkat et. Efe burada neler var ya?
Örümcek adamlar.
Ha? <laughs> Bak var. Bakayım şuna. Bu siyahlı beyaz değil ama. Bak bu da spa, siyah beyaz ama.
Aa ben ge- geçen hafta bunu istemiştim.
Efe ama bu güzel değil ki ya. Hiçbir yerinden anlaşılmıyor Spider oldu.
Evet.
Bak bunun anlaşılıyor ama bunda ışık mışık yok anne.
Belki şurasında belki bir şey oluyordur. Bir bakalım.
Hayır bebeğim.
Olmaz.
Hayır yok annem burada.
Şuralara bakalım.
Botlarda var Spiderman.
Belki burada vardır.
Efe bence burada başka yok. Ha? Evet.
Bu minik mi bana? Bana minik.
Anneciğim bunun büyük numarası var. Bunu mu beğendin sen? Ha?
Aha bu yani.
Eminsin. Deneyelim. Yokmuş anne bak. Bu ışıklıymış bir tek ama bunun da numarası yokmuş.
E, nereye gitti?
Ayakkabı bugün de alamadık. Kısmet A V M kapanacak birazdan.
Ya başka A V M yok mu?
Annem üzülme, yapacak bir şey yok. Başka A V M şu anda gitsek de kapandı. Çıkalım hadi yürü.